Kahramanmaraş'ta yedi nokta dört şiddetinde deprem. Deprem bölgesinden acı haberler peş peşe geliyor. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat dört on yedide yedi nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem hem Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun genelinde hem Akdeniz'in belli bölgelerinde, Gaziantep, Malatya, Hatay, Adana, Mersin, Osmaniye, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır çok şiddetli bir şekilde hissedildi. yedinci dörtlük depremin ardından AFAD tarafından peş peşe açıklamalar yapıldı. Deprem sonucu çok sayıda ilde yüzlerce evin yıkıldığı bilgisi paylaşılırken, devletin tüm ilgili birimleri bölgeye sevk edildi. Kahramanmaraş ve çevre illerde elliden fazla artçı deprem yaşandı. Türkiye, son yılların en büyük depremlerinden birini yaşadı. Kahramanmaraş'ta yedi nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kahramanmaraş depremi yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleşti. Depremin ardından çevre illerde yoğun artçı sarsıntılar kaydedildi. AFAD, Kızılay ve devletin ilgili birimlerinden peş peşe açıklama ve uyarılar yapıldı. Depremin etkilediği birçok ilden çarpıcı görüntüler gelirken deprem anı ve sonrasına dair çok önemli bilgiler aktarıldı. Depremin en büyüğü altı nokta altı gibi yıkıcı olan elli kadar artçı deprem yaşandı. Göçük altında kalanlar, kurtarılanlar söz konusu. Deprem bölgelerine bakanlar ve valiler görevlendirilerek yönlendirildi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Pazarcık'ta yaşanan depremin ardından Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun'u arayarak bilgi aldı. Osmaniye Valisi Erdinç Yılmaz, kentte otuz dört binanın yıkıldığını, beş kişinin hayatını kaybettiğini belirterek acı haberi verirken, arama kurtarma çalışmalarının sürdüğünü söyledi.